Arkadaşlar yine yeniden sürücü kursundayız. Bu sefer de Rümeysa ile beraberiz. Yine kardeş Aleyna da orada. Ama ben ona hep onları karıştırıyorum. Bunu Aleyna diyorum, onu Rümeysa diyorum. Aleyna ile Rümeysa da, Rümeysa burada. Hepsi güzel öğrendiler arkadaşlar önce. Aferin. Burada öğrendiniz değil mi Rümeysa?
Evet, burada öğrendim.
Çok güzel, harikasın. Köpekler çıldırdı ama arkadaşlar bir yerde bir şeyler oluyor, anlayamadık. <laughs> Ha, şu köpekleri görünce çıldırdılar. Bak nasıl koşuyorlar. Ama bayağı köpek varmış orada.
Orada çok köpek var.
Bayağı varmış. Peki Rümeysa, araç kullanmak nasıl bir şey?
Güzel bir duygu.
Güzel değil mi?
Yani biraz
İnsanı rahatlatıyor. Ama bu arkadaşlar çok deli çok böyle seviyor. Sen böyle kendi başına buyruk sürmeyi seviyorsun galiba biraz.
Evet.
Değil mi? Ha, evet. Tabii özgür oluyor insan aslında öyle sürünce. Parkur biraz sıkıyor. Yok sağa dön sağa dön ama düz sürmek daha güzel değil mi?
Evet, düz yol daha
Daha zevkli. Düz yol daha iyi oluyor. Evet arkadaşlar, iki kardeş beraber ders yaptık. Gayet güzel geçti. Başarılı oldular. İnşallah sınavda da güzel haberlerinizi alırız. Peki tatlım, söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok, sabrı için Dilek Hocama teşekkür ediyorum.
<laughs> Peki ben de sana teşekkür ederim tatlım. İnşallah ikiniz de geçersiniz, mutlu olarak ayrılırsınız burada.
İnşallah.
Biz de arkadaşlar hem Rümeysa'ya hem Aleyna'ya sınavda başarılar diliyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Seviyoruz sizi. Bay bay.